Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Kabağı çıkarmıştık bildiğiniz gibi, videosunu atmıştım. Şimdi kabak tamamen bitti ve onun yerlerini sürüyoruz. Babam da gece mece gitmiş. Ben de ona yardıma gidiyorum, az bir yer kalmış. Ama yol çok kum, yani kum derken böyle toz. O yüzden çok kaydırıyor arabayı. Tarlanın başına gittiğimde videoyu tekrar başlatacağım. İnşallah kaybolmadan giderim yani. Tarlada görüşmek üzere diyorum o zaman. Evet arkadaşlar, tarlaya geldim. Direksiyonun başına ben geçtim. Babamı dinlendireyim biraz, az bir yer kalmış ama olsun. Bir tur döndüm. Yani ilk defa yapacağım. Sağa dönülmez bu arada kesinlikle. Goble de bu şekilde. Şimdi girelim bakalım sıraya. Bu tarlanın yerini hazırlarken de ben hazırlamıştım. Yani emeğim büyük, bozması da nasip oldu çok şükür. Şu an açı nasıl bilmiyorum ama inşallah iyidir. Bu arada sanırım yanlış hatırlamıyorsam ilk defa gece sürümü yapıyorum tek başıma. Sıranın içinden gitmemiz gerekiyor da ot, otlu yani, ben sırayı şu an çok seçemiyorum. Neyse, buna da gözümüz <laughs> alışır. Bu arada kabağı tamamen çıkardık, çuvalladık, kuruttuk yani. Ama almaya gelen yok yani, tek tük duyuyoruz şuna, şu kadara sattım falan filan diye. Ama benim gönlümden <laughs> geçen fiyatlar değil yani o duyduklarımda. Gerçekten herkes çok uğraşıyor yani. Sert yerde traktör hopluyor yani. Kendini belli ediyor. Onun dışında pek bir sıkıntısı yok. Şu an yavaş gidiyorum. Bir tık hızlanalım. Takviye diye arttırdım. Baksana ya, çok fena. Geniş açıda Hypersmooth'u açsaydım keşke ya. Hızlanınca daha çok. Bak hızlı, şu an takviye daha yüksek, hızlı yani. Daha çok hopluyor traktör.
Belki kısa bir video olur yani çünkü az bir yer kalmış. Hop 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 hop. Oo, oo, çok fena. Sıranın başına geldiğinizde geniş dönmeniz lazım. Ve kaldırmadan dönüyoruz. Yine göz kararı giriyoruz sıraya. <laughs> Karanlıkta. Hop hop hop. Ay, ne kullanırsam kullanayım müziksiz gitmiyor bende iş. Sahi bugün ayçiçeğini biçtik. Allah bereket versin. Ne diyeyim, yorum yapamıyorum. Güzeldi yani. Beklenen gibi geldi. Çünkü suyumuz kesilmişti. Çok sulayamamıştık yani tam su zamanı. Suda problem yaşamıştık. Artık kuyular düşmeye başladı. Nasıl otlu olduğunu görüyorsunuzdur. Konuşurken de çiziden çıkmayayım. Neyse biraz da arkayı çekeyim size. Nasıl olduğunu görün. Arkadan bu şekilde. Hızlı gitmeyi istiyorum ama işte gidemiyorum çünkü çok zıplıyor. En kenardaki tabağın bıraktığı çizgiden içeriye koymanız gerekiyor traktörü ki tam kapatsın arkayı. Traktörün tekerini yani. O çizgiye koymanız gerekiyor. Traktör zıplamadığı sürece bunun bir zoru yok. Çok otlu olduğu için bununla bozuyoruz. Bence gayet iyi. Yani paramparça ediyor. Yeah.
Yine sıranın başına geldiğimizde geniş dönüyoruz. Kaldırmıyoruz. Sıraya girerken de geniş giriyoruz. Karışık bir çekim oldu ha bu. Pov da oldu, şey de oldu. Evet. Bu makinede sloganımız <laughs> sağa dönmek yasaktır. Neyse arkadaşlar, ben birkaç tur daha döneyim, zaten bitecek. Bittiğinde de yine gösteririm. Arkadaşlar arkası ot toplamış. Niye arkana bakmıyorsun? Ot toplamış desenize. Neyse, ileri geri yaparak onu düzelttim ama sıkıntı yok. Otları atlattırıyorum yani. Öyle dolanıyor çünkü çok otlu yani. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi tarladan çıkış yapacağım. Bir de dışarıdan göstereyim size makineyi. Şöyle çekelim. Evet, arkada bu şekilde ot topluyor. Bunları ileri geri yaydırıyorum ama bu sıkışmış bu dikenler. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.